Bir ürün A TL'ye satılırsa %25 kar. B TL'ye satılırsa %40 zarar ediliyor. Buna göre A bölü B kaçtır? Şimdi çok kolay bak. Diyorum ki bir ürünün 100 olsaydı, bak bu ürün 100 olsaydı, yani alış fiyatı mesela A TL'ye satılırsa %25 kar. Şimdi ben 100 üzerinden %25 kar yapmam için ne olur? Kar yaparsam 125 olur bak. %25 kar yaparsam 125 olur. Neymiş bu? %25 kar yaptığın A TL'ymiş. Tamam. Diyor ki B TL'ye satılırsa %40 zarar ediliyor. Ben 100 üzerinden %40 zarar edersem kaç olur bu? 60. 60 eşittir de B diyorum. Bu kadar basit. Buna göre A bölü B oranı kaçtır? 125 bölü 60 diyorum. Böyle şıklarda yok. Nasıl sadeleştirebilirim? Tam bölünmezler zaten. Mesela 5 ile sadeleştirebilirim ben. 5 ile sadeleştirdiğim zaman 60 bölü 5 12. 125 bölü 5 ne? 25. O zaman 25 bölü 12'yi buldum. Hangi şıkta var bu? C şıkkında. O zaman 20 sorunun cevabı da Ceyhan.